Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'den kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Ecmel işte torununu öğreniyor, kaçırmaya çalışıyor. İşte o görüntüleri şu an sizlere aktarıyorum. Alya'nın çekimleri devam ediyor arkadaşlar. Kamera arkası birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yorum isteyeceğim arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz sizlerin karşınızdayız. Şu an oyuncularımızın da kamera arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum. Alya'nın annesinin diziye katılmasıyla olaylar tamamıyla karışacak arkadaşlar. Uzak Şehir'de hareketli bölüm bizleri bekliyor. Sizler de Uzak Şehir fanıysanız doğru kanaldasınız. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olabileceksiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.